İsmail Saymaz, Halk T V nokta com nokta T R. İmamoğlu'na özel ceza tarifesi uygulanmış. Günlerdir Ekrem İmamoğlu'nun ahmak davası konuşuluyor. İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi'nin vereceği karar Türkiye'nin geleceğine tesir edecek. Son söz Yargıtay'da. Ancak eğer iki yıl yedi ay on beş günlük hapis cezası Bölge Adliye Mahkemesi tarafından onanırsa C H P'ye ve muhalefete İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı gösterirseniz siyasi yasak getiririz, muhtar bile olamaz mesajı verilmiş olacak. Bu ikidir böyle. Hatırlayın, iki yıl önce de aynı filmi izledik. on dört yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi üçteki genel seçimden altı ay önce İmamoğlu'na Yüksek Seçim Kurulu üyelerine ahmak dediği iddiasıyla iki yıl yedi ay on beş gün mahkumiyet veren İstanbul Anadolu yedinci Asliye Ceza Mahkemesi hakimi Mehdi Komşul sandığa açıkça müdahale etmişti. Komşul böyle bir kararı vereceği bilindiği için tercih edildi ve o mahkemeye atandı. Çünkü davaya bakan hakim Hüseyin Zengin İmamoğlu'na ceza vermeye yanaşmadığı fark edilince Samsun'a sürüldü. Yerine Komşul'un getirilmesi boşuna değildi. Komşul'un İngiltere'de yüksek lisans yapan kardeşi Muhammed Ziya, on beş Temmuz'dan sonra FETÖ'yle iltisakı nedeniyle K H K ile akademiden ihraç edilen yüz elli yedi akademisyenden biriydi. Muhtemelen Komşul bu zaafından yakalandı. Yoksa İmamoğlu'ndan önce baktığı hakaret davalarındaki kararları incelendiğinde hiç de ahmak sözcüğünden iki yıl yedi ay on beş gün verecek bir hakime benzemiyor. Hakaret edilen, hatta küfredilen Erdoğan olsa bile. Örnek mi istiyorsunuz? Erdoğan'a küfre on bir ay on gün. İstanbul Kartal'da iki bin on altıda çevreyi rahatsız ettiği için gözaltına alınan bir kişi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ve dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu'nu kastederek hepinizin A nokta nokta K nokta nokta diye küfrediyor. Cumhurbaşkanı'na hakaretten açılan dava İstanbul Anadolu on birinci Asliye Ceza Mahkemesi hakimi Komşul'un önüne geliyor. Dava iki bin on sekiz yılında sona eriyor. Ahmaktan ötürü iki yıl yedi ay on beş güne hükmeden Komşul, Cumhurbaşkanına edilen hakarete ve küfre müebbet verir diye düşünüyorsunuz değil mi? Hayır, bir yıl on bir ay on günle yetiniyor. Üstelik bu istisnai bir karar değil. Yine bir kişi iki bin on dört ve iki bin on beşte sosyal medyada Erdoğan hakkında ağır ifadeler kullanıyor. yirmi altı Şubat iki bin on dörtte Facebook'ta şunları yazmış. Alo Bilal, selamun aleyküm babacım. S nokta nokta. Evet babacım, sıfırladık. S nokta nokta diyorum oğlum. S nokta nokta. Sen paraları taşırken görüntü varmış. Şey yapayım mı babacım? Oğlum git öl. Bir paylaşımında Erdoğan için baş çalan ifadesini kullanıyor. iki bin on beş yılında Twitter'da Erdoğan'ın fotoğrafını alıntılayarak şunları yazıyor.
Milletin A nokta nokta K nokta nokta anlamadılar. Köprü ihalesi verdiler olmadı. Vergi borcunu sildiler yetmedi. Yetmedi, bir de ödül veriyorlar. Bu yargılama iki bin on dokuzda bitti. Ahmak, siyasi yasak getiren hakim, baş çalan diyenin seçme hakkını elinden alır diye zannedersiniz. Hiç de öyle olmadı. Komşul, failin güttüğü amaçla kastın ağırlığını dikkate alıp dört yüz elli beş günü para cezasına hükmetti. Tanığın kişiliği, duyduğu pişmanlık ve suçun işlenmesindeki özellikler nedeniyle cezayı dokuz bin yüz T L'ye çevirdi, onu da yirmi taksite böldü. Sanığın sabıkasız oluşu, iyi hal ve davranışı nazara alınarak hükmün açıklanması ertelendi. O nokta nokta Ç nokta nokta ifadesine para cezası. Komşul bir polis ve hemşireye edilen küfürde de para cezasını uygun gördü. Kartal'da iki bin on yedi yılında alkollü vaziyette kazaya karışan bir kişi polislere "Bırakın beni O nokta nokta Ç nokta nokta siz kimsiniz?" diye küfretti. Açılan dava iki bin yirmi birde bitti. Ahmak ifadesinin tarifesine bakıp komşulun O nokta nokta Ç nokta nokta için ne ceza verdiğini siz hesap edin. Hapis mi, kürek cezası mı yoksa Sinop'a sürgün mü? Tabii ki hayır. Komşul dört yüz kırk iki gün adli para cezasına hükmetti. Sonra bu cezayı sekiz bin sekiz yüz kırk T L'ye çevirip yirmi taksitte ödenmesine karar verdi. Komşul İmamoğlu'na ceza verdiği yıl iki bin yirmi iki yılında bir başka hakaret davasına daha baktı. Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi Çocuk Kardiyoloji Servisi'nde ziyaret saatinin dışında çocuğunu görmek isteyen kişi, izin vermeyen hemşireye ananızı S nokta nokta S nokta nokta hastanesine dedi. Bu dava on yedi Mart iki bin yirmi ikide bitti. Ahmak'ta Türk yargı tarihinin hakaret suçuna verilmiş en ağır cezasını uygulayan hakim, bu münasebetsiz adamın velayet hakkını elinden alınmıştır diye akıl yürütebilirsiniz. Hakim Bey o kadar merhametsiz değil. Komşul beş yüz kırk yedi gün adli para cezasına hükmetti, cezayı dokuz bin yüz T L'ye çevirdi. Hakarette cezayı savunmuyorum. Yanlış anlaşılmasın, ben komşunun verdiği cezaların daha ağır olması gerektiğini savunmuyorum. Hapis cezasını önermiyorum. Aksine hakaret davalarındaki ceza pratiğinin düşünce ve ifade hürriyetini ihlal ettiği düşüncesindeyim. Hakaret suçlarında özgürlükçü davranılmalı. Siyasetçiler ve kamu görevlileri toleranslı olmalı. Hakaret ceza değil, tazminat davasına konu edilmeli. Cumhurbaşkanına hakaret ayrı bir madde olarak düzenlenmemeli. Kamu görevlisine yönelik sözler hakaret suçunun nitelikli hali olmaktan çıkarılmalı. Burada başka bir sinsilik var. Hangisi daha ağır?
Hakim Mehdi Komşul, Cumhurbaşkanına, Başbakan'a, polislere ve hemşireye edilen yakası bağrı açılmamış küfürlere en çok on bir ay on gün hapis cezası verirken, bazılarını paraya çevirirken, hatta hükmün açıklanmasını ertelerken ahmak dediği için iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası keserek İmamoğlu'nu yasaklı hale getirmek istiyor. Allah aşkına hangisi daha ağır? Ahmak mı? Ananızı S nokta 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 mı? Ahmak mı? Hepinizin A nokta nokta K nokta nokta mı? Komşul Erdoğan'a edilen küfürleri İmamoğlu'nun ifadesinden daha hafif mi buluyor? Komşul'un önceki hakaret davalarında ahmaktan daha ağır ifadeler için verdiği düşük cezalar İmamoğlu'na özel bir mahkumiyet tarifesi uygulandığını kanıtlıyor. Niğde Çocuk Evi'nde şiddet sonucu ölüm iddiası. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bağlı Niğde Çocuk Evleri sitesinde kalan dokuz yaşındaki bir çocuk iddiaya göre gördüğü şiddet sonucu hayatını kaybetti. Bu ölüm bir buçuk iki ay içerisinde meydana geldi. Sır gibi saklanan ölüm için Niğde Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldı. İddiaya göre on yedi personel açığa alındı. Bir kısmı çocuğu darp ettikleri, bir kısmı olayı gizledikleri için. Dün Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nı aradım. Yetkililer ölüm iddiasını doğrularken çocuğun epilepsi hastası olduğunu söylediler. Otopsi raporunda çocuğun travmatik tesirle öldüğüne dair bir delilin mevcut olmadığı ifade edildi. Ancak ilgili personellerin açığa alındığı ve soruşturmanın devam ettiği aktarıldı. Hali hazırda yayın yasağı ve gizlilik kararı olduğu belirtildi. Anlamakta zorlanıyorum. Neden yayın yasağı ve gizlilik kararı alınıyor? Eğer çocuk şiddet sonucu ölmediyse, bu yönde bir şüphe yoksa, normal ölümse neden gizleme ihtiyacı duyulur? Neyi saklıyorsunuz?